Belli bir aidat verelim. Ee, ben de aslında katılıyorum çünkü e, hakikaten çoğu zaman bütün taziyelerde hem batı illerinden ya da bazen köylerden misafirler geliyor. Şimdi batıdan gelen bir adama hadi kardeş sen git çarşıda yemeğini ye gel demek çok ayıp olur. Hele ki taziye sahibi gariban birisi ise bu yükün altından kalkamaz. Bana göre mantıklı olan e, kaldırmaktan ziyade bir dernek oluşturalım muhtarım. Bir kimin taziyesi olursa olsun ama şöyle olması lazım. Şimdi mesela diyelim ki bugün derneği oluşturulur. Önümüzdeki ay ödemeyi yaptık. E, bu ay içerisinde baktık iki tane taziye oldu. Onu nasıl karşılayacağız?
Şimdi hocam şöyle bir şey fikrim var.
Ön işi de alalım.
<clears throat> Ona, ona, yo, ona bir fikrim var.
Eke terine ki ancak ev başkan ev ev muhtar. Ha gotuna Hacı Ali bu terine ki
Son zamlardan sonra mahallelimiz bir araya geldi, konuştular. Ondan sonra beni çağırdılar. Dediler ki bu taziye yemeklerine bir çözüm bulalım. Artık ağır bir külfet olmuş. Ee, bazı e, çalışan, günübirlik çalışan vatandaşlarımız, mahallelimiz bunu verdiği zaman güç duruma düşüyor. Bu insanları da düşünmek lazım. Biz de taziye evinde bir toplantı yaptık. Mahallenin verdiği karar fikir alışverişinden sonra biz o e, kararı aldık, taziye yemeklerini kaldırdık. Şimdi bir taziye yemeği e, yüz elli iki yüz bin arasında bir masraf çıkıyordu. E, kişi başına böldüğümüz zaman iki lirayla üç lira arasında bir e, maliyet çıkıyordu. Ve bunu e, günübirlik çalışan vatandaşlarımız, mahallemiz bunu ödeyemiyordu. Ödediği zaman da güç duruma düşüyordu. Ve büyük bir sorun haline geldiği için biz böyle bir karar aldık.
Şimdi biz yemeği tamamen kaldırmak için toplandık. Tekrar yemeğe geri dönüş yaptık, olmadı. Kendi ayağını sık. Yemeği tamamen kaldıracağız.